Bir taraftan unutmak istediğimiz kara bir gün, diğer taraftan asla unutulmaması gereken bir ihanet. Gerçek şu ki o geceyi yaşayan hiç kimsenin unutması mümkün değil. Takvimler on beş Temmuz iki bin on altıyı gösterdiğinde tarih sayfalarına geçecek olaylar yaşanmıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne sızan Fethullahçı terör örgütü üyeleri tarafından gerçekleştirilen darbe girişimi tüm ülkede şok etkisi yaratmıştı. Boğaz köprülerinin trafiğe kapatılması, T R T'de darbe bildirisi okunup sokağa çıkma yasağının ilan edilmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bombalanması ve üst düzey komutanların darbeci askerler tarafından rehin alınması ve tüm milletin vicdanını yaralayan daha nice olay. Olaylar başladığında Sarayburnu'ndaki hepinizin bildiğini tahmin ettiğim o meşhur çay bahçesindeydim. Ve hayatımda ilk defa köprünün ayakları arasındaki o ışıkların söndüğünü gördüm. Gerçekten tüyleri diken diken eden bir manzaraydı. Yani herkesin on beş Temmuz gecesine dair ayrı bir hikayesi var ama özellikle İstanbul ve Ankara'dakilerin ortak bir hafızası var. O da F on altıların yaptığı ses patlaması. Hala herkes neler olup bittiğini anlamaya çalışıyordu ki kafamı kaldırdığımda gökyüzünde iki F on altının uçtuğunu gördüm. yirmi beş yaşındaydım ve hayatımda ilk kez gece vakti İstanbul semalarında savaş uçakları görüyordum. Sonrasında o F on altılar halkı sindirmek için ses patlamaları ortaya çıkarmaya başladı. O gece İstanbul'daki birçok kişi bunun uçaklardan atılan bombalar olduğunu zannediyordu. Kim bilir belki de amaçları böyle zannettirmekti. Deniz seviyesinde ve yirmi bir santigrat derece sıcaklıkta ses saatte bin iki yüz otuz beş kilometre hızla yayılır. Devamlı ses dalgaları yayan bir nesnenin, yani bir savaş jetinin bu hıza ulaşması durumunda ortaya çok büyük bir patlama sesi çıkar. Uçak kendi ses dalgalarının önüne geçerken ses dalgalarının üst üste binmesi ve aynı anda kulağımıza ulaşması sonic boom, yani ses patlaması denilen şeyi ortaya çıkarıyor. İşte o gece İstanbul ve Ankara semalarında F on altıların yaptıkları şey de tam olarak buydu. bir Mach ses hızını ifade eder ve bir F on altı iki Mach hıza ulaşabilir. Yani ses hızının iki katına çıkabilen bu uçaklar o gece şehirlerin üzerinde defalarca ses hızını aşmış ve büyük patlama seslerine sebep olmuşlardı. Peki savaş uçakları ses patlamasını bir silah olarak kullanabilir mi? Yani bir savaş jetinin ses hızını aşıp ortaya sonic boom denilen şeyi çıkartması ne amaçla kullanılabilir? Bu konuyla ilgili tarihte ilginç bir hikaye mevcut. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde dokuz Molukanlı silahlı terörist Hollanda'da bir treni kaçırmışlardı. Groningen ve Drenthe arasında treni ele geçiren ve içindeki elli yolcuyu rehin alan teröristler uzun sürecek bir pazarlığa girişmişlerdi. Gerçekten çok uzun sürecek bir pazarlık.
Rehine krizi tam yirmi gün sürmüştü. yirmi üç Mayıs'ta başlayan krizde neredeyse Haziran ayının ortasına geliniyor, pazarlıklar sonuç vermiyordu. Artık silahlı müdahale gerçekleştirilmesi şarttı. Ancak bu sefer o güne kadarki tüm rehine kurtarma operasyonlarından daha farklı bir şey yapılacak, önce savaş uçaklarıyla müdahale edilecekti. Amaç belliydi. Tüm rehine kurtarma operasyonlarında olduğu gibi masum insanlara mümkün olan en az zararın gelmesi. Operasyon gün doğmadan hemen önce gerçekleştirilecekti. on bir Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedi sabah beş sularında elli rehine ve dokuz teröristin bulunduğu trenin üzerinden tam altı adet F yüz dört ses hızında geçiş yaptı. altı uçağın ardı ardına gerçekleştirdiği ses patlamaları trenin sadece birkaç metre üzerinde gerçekleşti. Böylece hem trenin camları kırılmış ve içeriye müdahale edilmesi kolaylaştırılmış, hem de trendeki herkes en az zararla sersemletilmiş oldu. Sonrasında ise trene müdahale edilmişti. Tüm çabalara rağmen iki masum rehine hayatını kaybetmişti. Teröristlerden üçü ise sağ ele geçirilmişti. on bir Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde Hollanda'da ses patlaması bir silah olarak kullanılmıştı ve bu güçlü silah sayesinde masum insanların hayatı kurtarıldı. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde Türkiye'de ise aynı silah masum insanları korkutmak, sindirmek ve onlara hükmetmek için kullanıldı. Ama işe yaramadı.